Merhaba, ben Ayşegül Korucu. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Ekonomi Bölümünden mezun oldum. Staj ve iş deneyimlerimin ardından kariyerime bankacılık sektöründe devam etmeye karar verdim. Teftiş kurulları içerisinde en başarılı yetenek programlarından biri olan Kuveyt Türk DEKÜP programına başvurdum ve iyi ki de başvurmuşum.
Merhaba, ben Mustafa Berkay Kaya. iki bin yirmi yılında ODTÜ İşletme Bölümünden mezun oldum. Yaklaşık bir yıl özel bir denetim şirketinde çalıştıktan sonra iki bin yirmi bir yılında Kuveyt Türk DEKÜP programı ile Teftiş Kurulu'nda göreve başladım.
Merhaba, ben Erhan Kurt. Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü mezunuyum. iki bin on dokuz yılında Kuveyt Türk DEKÜP programıyla Bilgi Sistemleri Müfettiş Yardımcısı olarak göreve başladım.
Kuveyt Türk DEKÜP programı, geleceğin denetim profesyonellerini yetiştirmeye odaklanmış çok özel bir program aslında. DEKÜP programı bize yarının yeteneklerine sahip donanımlı birer müfettiş olarak yetişmemiz için çok özel fırsatlar sunuyor.
Kuveyt Türk DEKÜP Yetenek Programı kapsamında bizlere ücretsiz yüksek lisans desteği, ödüllü DEKÜP Akademi Öğrenme Yolculuğu, Veri Analistliği Sertifika Programı, uluslararası sertifika programları ve daha birçok mesleki eğitime katılım imkanları sunuluyor.
DEKÜP Akademi Öğrenme Yolculuğu on sekiz ay süren ödüllü bir program. Bu programla iki bin yirmi bir yılında en prestijli İ K ödüllerinden olan Brandon Hall En İyi Yetenek ve Beceri Geliştirme Altın Ödülünü aldık.
Biz müfettişler, banka bünyesinde gerçekleştirilen işlemlerin kanun ve yönetmeliklere, kurumun strateji ve prosedürlerine uyumluluğunu denetliyoruz. Bu süreçte bankamızın birçok birimiyle iletişim halinde oluyor ve bankacılığın üç yüz altmış derece tanıma fırsatı yakalıyoruz.
Biz bilgi teknolojileri müfettişleri, B T alanında aklınıza gelebilecek tüm teknik ve teknik olmayan konularda denetimler yapıyoruz.
Teftiş Kurulu'nda yenilikçi, fikirlerimizi destekleyen, gelişime, farklı bakış açılarına değer veren samimi bir aile ortamımız var.
Hem yöneticilerimin hem de çalışma arkadaşlarımın bana gerçekten değer verdiğini her daim hissediyorum.
Bankamızda uygulanan ferah çalışma modeliyle haftanın belli günleri ofisten, diğer günleri evden çalışmaya devam ediyoruz. Mesaiye başlangıç saatimizi de belirlenen aralıkta kendimiz seçebiliyoruz. Bu da çok güzel bir esneklik ve her gün bir kez daha iyi ki Kuveyt Türklüyüm demek için güzel bir sebep.
Öte yandan en iyi işveren markasına sahip olan bankamız hibrit çalışma modeli ve esnek yan haklar gibi yenilikçi uygulamalarıyla bizlere güçlü bir çalışan deneyimi yaşatıyor.
Her konuda birbirine destek olan böylesi dinamik bir organizasyon içinde yer alıyor olmak insana her gün iyi ki Kuveyt Türklüyüm dedirtiyor.